Vallahi Şerefçim, annen bile böyle mantı yapamaz. İstanbul'un en iyisi. Buyur abi.
Buyurun, afiyet olsun.
Hayırlı işler, hayırlı
Sağ ol.
İyi günler.
işler.
Oo, İzzet abi hoş geldin.
Hoş bulduk Berat'cığım.
Buyur abi. Masanız hazır.
Kolay gelsin abla.
Buyur abi.
Bu mu?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Buyur Şerefçim. Buyur. Nasılsın Berat?
İyiyim abi, sağ olasın. Çalışıyoruz işte. Senin işler nasıl?
Vallahi Berat, işler kesat. Bugünlerde kimse evlenmiyor. Evlense de düğün yapmıyor.
Senin salonu da mantıcıya çevirelim abi. <laughs> Her zamankinden mi İzzet abi?
Arkadaşıma da aynından.
Tamam abi.
Sizi çok methettim ona.
Sağ olasın abi. Hoş geldiniz tekrar.
Hadi bakalım.
İnşallah İzzet abime mahcup olmayız.
Yok yok.
<laughs> 2 1,5 mantı, 2 çiğ börek.
Bakar mısın kardeş?
Geldim efendim. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Hesap enişte.
Aferin delikanlı. Halkla ilişkileri çok iyi.
Sağ ol. Müşteriyle yakınlık kurunca müdavim oluyorlar enişte.
Doğru. Bu konuda ben de hiç fena değilimdir. Müşteriyi ilk görüşte can evinden vurmak lazım.
Doğru.
Bunları bana bırak. Aslında sen de biliyorsun ama ben de biraz cila yapmak babında. Al bakayım. İzliyor musun?
Tabii tabii.
Yürüyüş önemli. Hoş gelmişsiniz efendim.
Doğru doğru.
Sefalar
İşte gel.
Teşekkür ederim.
getirmişsiniz. Heh. Nasılsınız bakalım?
Teşekkürler.
Çoluk çocuk nasıllar? Eğilir inşallah.
Ne çocuğu canım?
Daha yok mu? Olur olur. Acele etmemek lazım. Gençsiniz maşallah. Teşekkür ederim. Tıp da pek ilerledi canım. Eskisi gibi değil yani.
Biz iki mantı alalım.
İki mantı. Okey. İki mantı. Hanım evde mantı açmıyor herhalde.
Kardeşim hanımefendi benim servis şefim. Ayıp oluyor ama. Hiç böyle gevşek bir yer görmedim. Mantı getireceksen getir, getirmeyeceksen kalkalım biz.
Ne bağırıyorsun be?
İyi günler. Güle güle. Vahid'im bak ne diyeceğim. Ne zamandır beni bir yere çıkarmıyorsun. Berat işi çekip çeviriyor nasıl olsa. Hadi biz bugün izin yapalım biraz ha? Ne dersin?
Nereye gitmek istiyorsun?
Hani senle eskiden deniz kenarında çay içip çekirdek çitlerdik ya.
Bana güven artık enişte.
Heh.
İyi ya. Hadi yürü bakalım. Hadi.